Taşeron işçilerin merakla beklediği haber geldi. Nisan ayında taşerondan kadroya geçirilen dokuz yüz bin işçinin maaş problemi çözüme kavuştu. Peki kadroya geçen taşeron işçilerin maaşları ne kadar olacak? Bu sorunun cevabı haberimizde.
Toplu iş sözleşmeleri kapsamında iki bin yirmiye kadar yüzde dört zamma imza atan işçilerin asgari ücretin altında kalan maaşlarının akıbeti merak ediliyordu. Taşeron işçilerin merakla beklediği haber geldi. Nisan ayında taşerondan kadroya geçirilen dokuz yüz bin işçinin maaş problemi çözüme kavuştu. Hak İş Genel Başkan Vekili Hüseyin Öz, kadroya geçen çalışanlar hakkında gelinen son durumla ilgili değerlendirmelerde bulundu. Asgari ücretin altında işçi çalıştırmanın yasak olması sebebiyle çalışanların bin sekiz yüz T L olan maaşları Ocak ayından itibaren iki bin yirmi T L'ye yükseltilecek. Buna ilave olarak toplu iş sözleşmelerinden kazanmış oldukları yüzde dört zam da verilecek. Böylece çalışanların maaşları iki bin yüz T L civarında olacak. Ayrıca çalışanların mevcut sosyal yardımları Yüksek Hakem Kurulu Sözleşmesi gereği aylık çıplak ücretlerinin üzerine ilave edilerek ödenmeye devam edecek. Kurumlarda yeni belirlenen asgari ücretin üzerinde maaş alanların durumuna da açıklık getiren Öz, bu kişilerin sözleşmelerinde yazan oranlarda zam alacaklarını söyledi. Taşeronluktan kadroya geçenlere bir haberde ilave tediyelerden geldi. Brüt asgari ücrete bağlı olan ilave tediyeler asgari ücretin artmasıyla birlikte artmış oldu. Çalışanlara bu sene içerisinde üç bin yüz altmış dört T L'lik ilave tediye ödemesi yapılacak. Tediyeler dört ayda bir yedi yüz doksan bir T L olarak ödenecek. Böylece işçilerin aylık maaşlarına otomatikman iki yüz altmış dört T L eklenmiş olacak.